Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Alihan. Bugün sizlerle birlikte GTA Online'da Weapon Workshop yani silah atölyesi rehberiyle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün Weapon Workshop'ı detaylıca inceleyeceğiz. Nasıl alabilirsiniz? Hangi silahları MK2 statüsüne çıkarabilirsiniz ve o eklentileri nasıl elde edebilirsiniz gibi sorulara cevap vermeye çalışacağım. Öncelikle arkadaşlar, Weapon Workshop'ı nasıl elde edebilirsiniz ondan başlayalım isterseniz. Bunu yapabilmek için arkadaşlar öncelikle internet sitemizi bir açalım. Buradan Warstock Cache and Carry'e giriyoruz. Evet, şimdi dediğim gibi bu Weapon Workshop'a sahip olabilmeniz için arkadaşlar 4 seçeneğiniz bulunuyor. Bunların birincisi Kosatka, ikincisi Terrorbyte, üçüncüsü Avenger ve son olarak da Mobile Operations Center. Bunlardan herhangi birine sahip olmanız gerekiyor ve bunları satın alırken ya da daha sonra da olabilir. Örneğin Kosatka'yı diyelim. Burada gördüğünüz üzere Weapon Workshop. Kosatka'yı satın alırken buradan Weapon Workshop'ı da satın almanız gerekiyor ki Weapon Workshop'a sahip olasınız. Hepsinde sahip olmanıza gerek yok. Sadece bir tanesinde olsanız kafi. Ama dediğim gibi sadece bunları almanız yetmiyor. Satın alırken buradan Weapon Workshop'ı da satın almanız gerekiyor. Şu soruyu da cevaplayayım. Örneğin ben Kosatka'yı satın aldım ama ilk başta satın almamıştım derseniz de yine aynı şekilde buraya geliyorsunuz ve buradan Weapon Workshop tikli değildir sizde. Buna tik atıyorsunuz ve ücretini ödeyip buradan da satın alıyorsunuz. Bu şekilde Weapon Workshop'a sahip olabilirsiniz arkadaşlar. Yine Terrorbyte, Avenger ve Mobile Operations Center'da göstereyim sizler için. Bu şekilde gördüğünüz üzere Terrorbyte de burada bulunuyor. Avenger'da burada bulunuyor ve son olarak da Mobile Operations Center'da da burada diğerleri gibi direkt burada Weapon Workshop yazmıyor. Mobile Operations Center'da burada B1, B2 ve B3 yani bölme olarak bunları çevirebiliriz. Burada bölmelere satın almanız mümkün arkadaşlar. Örneğin benimki B2'de şu an Weapon Vehicle Workshop şeklinde bunu seçiyorsunuz ve daha sonrasında buradan satın alabilirsiniz. Şimdi satın alma işlemini gösterdiğimize göre arkadaşlar bu satın aldığımız aracı çağırıyoruz ve içine girerek Weapon Workshop'a erişiyoruz. Örneğin ben Terrorbyte tırına sahibim ve Terrorbyte'ı çağırdım. Şimdi bunun içine girerek Weapon Workshop'ı bir inceleyelim. Evet, aracımızın içine girdikten sonra arkadaşlar bu illa Terrorbyte olması gerekmiyor. Avenger, Mobile Operations Center veya hepsi olabilir. Hiç fark etmez. Aracınızın içinde şu an sol aşağıda haritada gördüğünüz üzere bir silah işareti olacak. Hatta sol üstünde de ufak bir artı bulunan bir silah işareti. Orası işte Weapon Workshop oluyor arkadaşlar. Buraya geliyorsunuz aracınızda ve bilgisayar platformunda oynuyorsanız E, farklı bir platformda oynuyorsanız da zaten yine sol üstte yazacaktır. O tuşa basarak silah atölyesine erişiyoruz.
Gördüğünüz üzere arkadaşlar, burada hangi silahları MK2 statüsüne çıkarabileceğinizi görebilirsiniz. Örneğin ben birçoğu silahımı şu an gördüğünüz üzere MK2 statüsüne çıkarmışım ama örneğin Pump Shotgun'ı çıkarmamışım. Bunu sizlerle birlikte MK2'ye yükseltelim. Yükseltmek istediğiniz silaha geliyorsunuz ve buna bir kere tıklıyorsunuz. Daha sonrasında burada Upgrade seçeneği, en üstte Upgrade seçeneği olacak arkadaşlar. Bunu bir kere tıklıyoruz. Zaten hemen ona tıkladığımız zaman gördüğünüz üzere ismi değişiyor ve Pump Shotgun MK2 oluyor. Yani sonuna MK2 yazısı gelmiş oluyor. Bunun ücretini ödeyerek silahı MK2 yapabilirsiniz. Tekrar Enter'a basıyorum ve gördüğünüz üzere şu an MK2 statüsüne yükseltmiş durumdayım. Peki MK2 statüsüne yükseltince ne gibi değişiklikler oluyor? Neler yapabiliyoruz derseniz hemen onları da cevaplayalım. En üstten cartridge dediği, yani silahın mermilerini buradan satın alabiliriz. Ben de zaten şu an full durumda olduğu için ekstradan alamıyorum. Ammo types, yani mermi türleri, hemen inceleyelim. Default, en üstteki her zaman default'tur, yani varsayılandır. MK2 yapmadan önceki mermileriniz de aynıdır. Dediğim gibi buna zaten para vermiyorsunuz. Bu otomatik olarak gözüküyor burada. İkinci seçeneğimiz Dragon's Breath Shells. Silahı ateşlediğiniz zaman hedefleri yakma ihtimalinizi bulunduran bir mermi türü arkadaşlar Dragon's Breath Shells. Gördüğünüz üzere damage'i de arttırıyor. Yer yer işinize yarayabilecek bir eklenti. Silahlarınıza dilerseniz bunu kullanabilirsiniz. Bir diğer mermi türümüz ise Flechette Shells. Bu da zırh giymeyen hedeflere karşı hasarı arttırıyor arkadaşlar. Açıklamasında bu yazıyor. 75.000 dolar gibi bir ücreti var. Zaten gördüğünüz üzere damage'i de arttırıyor. Parasına değebilecek bir tür eklenti olduğunu düşünüyorum. Dilerseniz bunu da silahlarınız için düşünebilirsiniz. Bir sonraki eklentimiz ise Steel Buckshot Shells. Bu da bir öncekinin aksine zırh giyen hedeflere karşı ekstra delicilik özelliği sağlıyor. Yani bu da tabii ki size hasar olarak dönüyor. Daha fazla hasar verebilirsiniz anlamına geliyor. Eğer karşınızdaki rakipler zırh giyiyorsa bu mermi türü kesinlikle sizin için biçilmiş kaftan diyebilirim. Bir sonraki mermi türümüzdeki en pahalıları aralarındaki yaklaşık 150 bin dolara yakın bir ücreti var. Bunun özelliği ise merminin teması anında patlama özelliği var arkadaşlar. Yani kısacası patlayan mermi diye özetleyebiliriz. Araçlara ya da hedeflere hasar vermek için belki de en iyi mermi türlerinden biri diyebilirim. Bunu da zaman zaman görevlerinizde veya oyun içindeki oyuncularla kapışmalarınızda kesinlikle işinize yarayabilecek türden bir mermi. Bunları da dilerseniz düşünebilirsiniz. Evet, mermi türleri bu kadardı arkadaşlar. Diğer özellikler aşağı yukarı zaten ammunition'larda, yani oyun içi silahçılarda takabileceğiniz özellikler. Örneğin flashlight, yani fener özelliği. Silahınıza bir fener takabiliyorsunuz biliyorsunuz ki bunların ekstra burada bir özelliği yok. Silahçıda taktıklarınızla aynı. Burada yine dürbünler var arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Burada farklı dürbünler elde etmeniz mümkün. Bunker'ınızda araştırarak açabileceğiniz türden eklentiler elde ettiyseniz eğer silah da uyumluysa takabilmeniz mümkün arkadaşlar. Muzzles yani namlu özelliği ise yine aynı şekilde silahçılarla aynı diyebiliriz. Susturucu ve geri tepmeyi azaltan bir özellik olan muzzle brake. Bir diğer seçeneğimiz ise livery. Bu da silahın dış görünümüyle alakalı, gördüğünüz üzere yine bunker'daki araştırmaların sonucu burada değişik desenler takabilmeniz mümkün arkadaşlar. Örneğin bunların çoğu silahçılarda bulamazsınız. Bunker'daki araştırmaların sonucunda elde edebileceğiniz türden desenler bunlar. Livery kısmı da bu şekildeydi. Livery Color dediği, örneğin Livery'den herhangi bir tanesini seçtiğiniz vakit, örneğin bunu satın alalım. Daha sonrasında Livery Color'a geliyorsunuz ve buradan dilediğiniz renge çevirebilmeniz mümkün. Tamamen kendi tercihinize kalmış arkadaşlar. Burada güzel renk kombinasyonları yaparak gerçekten silahın çok çok daha iyi ve güzel gözükmesini sağlayabilirsiniz. Tints ise yine silahın rengiyle alakalı bir modifiye seçeneğidir. Hemen bakalım. Burada direkt dümdüz rengini değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Özellikle önceki Livery Color'la birlikte kullanarak gerçekten güzel kombinasyonlar elde etmeniz mümkün arkadaşlar. Silahın görünümünü gerçekten çok güzel hale getirmeniz mümkün oluyor MK2 statüsüyle birlikte. Ve son olarak da Revert seçeneği. Eğer siz diyorsanız ki ben MK2 statüsünü geri çekmek istiyorum veya herhangi bir sebepten dolayı eskisine dönmek istiyorum derseniz buradan Revert seçeneğine tıklıyorsunuz arkadaşlar ve tekrar buna tıkladığınızda silahınız eski haline dönmüş oluyor arkadaşlar. Şu an zaten hep birlikte yapmış olduk. Buradan istiyorsanız tekrar yükseltebilmeniz de mümkün. Ekstradan para vermiyorsunuz arkadaşlar bu işlemler sırasında, gördüğünüz üzere istediğiniz kadar geri dönebilirsiniz ya da yükseltme yapabilirsiniz. Bunlar için ekstra ücret ödemenize de gerek yok. Evet, pompalı için aşağı yukarı bakmış olduk. Her silah türünde farklı mermiler ve eklentiler bulunuyor arkadaşlar. Örneğin istiyorsanız bir tane de tüfeği inceleyelim sizlerle birlikte. Modifiye seçenekleri diğerleriyle yaklaşık olarak aynı. Magazines kısmında birazcık farklılıklar oluşuyor. Dilerseniz hemen bakalım. Yine dediğim gibi en üstte default yani varsayılan şarjör seçeneğimiz bulunuyor. Bir diğer seçeneğimiz Extended Clip yani uzatılmış şarjör. Bu normalde silahlarınızın şarjör kapasitesi biliyorsunuz ki 30 mermiye kadar alabilirken Extended Clip özelliğiyle bu sayı 60'a çıkıyor. Yani bu çok uzun bir süre, silahınızın şarjörünü değiştirmeden çok çok daha uzun mermi sıkabilirsiniz anlamına geliyor. Bir sonraki seçeneğimiz ise Tracer Rounds. Efektiflik açısından bunun hiçbir yararı yok arkadaşlar. Sadece görsel ve estetik açıdan sizin işinize yarayabilecek bir özellik. Nedeni ise bu mermi türü silahınızın rengi neyse, yani tint menüsünde hatırlarsanız tint menüsünden de bir boya özelliği silah verebiliyorduk. İşte o tint rengi neyse sıktığınız mermiler de işte o renkte gidiyor. Dediğim gibi efektiflik açısından hiçbir özelliği yok. Sadece görsel açıdan güzel gözüksün istiyorsanız satın almayı tercih edebilirsiniz.
Bir diğer seçeneğimiz Incendiary Rounds. Bu mermi türünün özelliği ise sıktığınızda mermilerinizin alevli olmasına olanak sağlıyor. Yani bunun için bir şans bulunuyor. %100 bir şekilde olmasa da mermilerinizin ateşli bir şekilde çıkmasına olanak sağlıyor. Yine açıklamasında yazdığı üzere tabii ki eğer bu özellikle silahı kullanırsanız da silahın kapasitesinin düşeceğini belirtiyor. Bir sonraki seçeneğimiz ise Armor Piercing Rounds. Yine pompalı tüfekteki mermiye benzer bir mermi arkadaşlar. Eğer karşınızdaki düşman zırh kullanıyorsa, body armor kullanıyorsa bu mermi türü sizin için biçilmiş kaftan. Çünkü zırhlarına ekstra delicilik sağlıyor. Tabi bu da daha fazla hasar vermeniz demek anlamına geliyor. Taktiksel olarak kullanabileceğiniz, efektif sayabileceğimiz bir mermi türü. Dolayısıyla yine taktiksel açıdan bunu da çatışmalarınızda kullanmayı tercih edebilirsiniz. Ve son seçeneğimiz ise Full Metal Jacket Rounds. Bunun özelliği ise oyun içindeki araçlara, her türden olabilen araçlara, illa arabaları kastetmiyorum yani bütün araçları bunun içine dahil edebiliriz. Bütün araçlara ekstra hasar vermenizi sağlıyor arkadaşlar. Yani şu an örnek veriyorum, bir aracı 10 mermiyle patlatabiliyorsanız bununla belki de bu süre yarı yarıya düşüyor. 5 mermide patlatabiliyorsunuz. Tabi bu sadece bir örnekti arkadaşlar. Kısacası araçlara daha fazla hasar vermenizi sağlıyor. Ayrıca zırhlı araçların pencerelerini delmeye de yaradığını açıklama kısmında yazıyor. Yine aynı şekilde diğer mermi türlerinde olduğu gibi bu mermi türünde de kapasitesinin, yani şarjör kapasitesinin düşeceğini alttaki yazıda belirtiyor. İncelemediğimiz sadece bir adet mermi türü kaldı arkadaşlar. O da en aşağıda bulunan Heavy Sniper'da bulunan bir mermi türü. Hemen ona da bakalım magazines kısmından. En aşağıda gördüğünüz üzere Explosive Rounds. Bu sadece bu silaha özgü bir mermi türü. Oyundaki belki de en iyi mermi türlerinden biri diyebilirim. Özelliği ise mermi hedefe ulaştığı zaman patlıyor arkadaşlar. Yani kısacası patlayan mermiler şeklinde özetleyebiliriz. Yine tabi bunda da Reduced Capacity yazıyor. Yani şarjörünüz daha az mermi alıyor. Çünkü çok güçlü mermi türleri olduğu için bunlar, oyun bu şekilde bir dengelemeye gitmiş şarjör kapasitesini düşürerek. Evet, böylelikle bütün mermi türlerini incelemiş olduk arkadaşlar. Son olarak size bu mermi türlerini nasıl elde edebileceğinizi anlatacağım arkadaşlar. Bu mermi türlerini elde edebilmek için bunkerınızda bulunan research kısmından biliyorsunuz ki hem mal üretebiliyoruz hem de research, yani araştırma yapabiliyoruz. İşte o araştırmalarla birlikte arkadaşlar bu özellikleri satın alabilmemiz mümkün oluyor. Silahınıza yüksek seviye eklentilere önce bunkerınızdan araştırıyorsunuz. Daha sonrasında burada, yani Weapon Workshop'ta bu eklentileri takabilmeniz mümkün oluyor arkadaşlar. Evet, böylelikle videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Umarım bu video sizin için yardımcı olmuştur. Eğer öyle olduğunu düşünüyorsanız videoya like atmayı, yorum atmayı ve en önemlisi kanala abone olmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.